beş. Doğru sırayla tatmamak. Özellikle birden fazla viski tadıyorsanız alkol oranına göre tatmanızı tavsiye ederim. Çünkü ilk olarak yüksek alkollü bir viskiyle başlarsanız daha düşük alkollü viskilere geçtiğinizde muhtemelen o viskiyi hissedemezsiniz. altı. Parfüm sıkmak. Tadım öncesi parfüm sıkmak viskiyi kokladığınızda kafa karışıklığı yaratacaktır. yedi. Oda sıcaklığına dikkat etmemek. Viski tadımı yaptığınız ortamın sıcaklığı oda sıcaklığından ne yukarıda ne de aşağıda olmalı. Çünkü soğuk ya da sıcak ortamlar koku alma yeteneğinizi kısıtlayacaktır. sekiz. Ellerinizi kokulu sabunla yıkamak. Tadımdan hemen önce ellerinizi ağır kokulu bir sabunla yıkarsanız muhtemelen yine tadım esnasında kafanız karışacaktır. Çünkü kadehi burnunuza yaklaştırdığınızda viski kadehinden mi yoksa koku elinizden mi geliyor anlayamayacaksınız. dokuz. Sigara ve puro içmek. Keyif için viski içiyorsanız ne kadar sağlığa zararlı olsa da yanında tüketmenizi engelleyecek kimse yok. Ama iş tadıma gelince sadece viskiyi tüketmelisiniz. on. Damağı ve burnu sıfırlamamak. Viski tadımı esnasında birden fazla viski tadıyorsanız viskiler arasında geçiş yapmadan önce suyla damağınızı, kahve çekirdeği koklayarak da burnunuzu sıfırlamalısınız. Tabii bu örnekler daha da çoğaltılabilir. Eğer sizin de aklınıza gelen bir şeyler varsa yorumlarda benimle paylaşın lütfen.